Sevgili seyirciler, agroekonomi devam ediyor. Şimdi bu bölümde deprem bölgesine gideceğiz. Bakalım bir yıl deprem bölgesinde nasıl geçmiş ve depremin en çok vurduğu kentlerden biri Hatay. Hatay Serinyol Mahallesi'nde Agro TV programcısı Mehmet Öztürk ve yanında konukları da var bölgeden. Üretici, tarım üreticisi, çiftçi vatandaşlarımız Mustafa Kocaoğlu ve Mahmut Yücel de konukları olacak Mehmet Öztürk'ün. Tabii bizim en çok merak ettiğimiz, bir yılı geride bıraktık bu büyük felaketin ardından. Üretici için bu bir yıl nasıl geçti ve hala elbette ihtiyaçlar vardır. Gün boyu da bunu konuştuk zaten. Talepleri nedir? Bundan sonrası için ne bekliyorlar? Bunları merak ediyoruz, duymak istiyoruz. Aracı da olalım Agro TV olarak, yetkililer de duysun elbette. Ne kadar konuşursak o kadar iyi. O yüzden genel çerçeve bu. Ben daha fazla araya girmeyeceğim. Sözü size bırakıyorum Mehmet Öztürk ve konuklarınıza. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Hatay'dan. Doğrusu konuşmayı çok seven biri olmama rağmen Pervin Hanım buraya geleli çok zaman olmadı. Yaklaşık 1,5 saatten beri buradayım. Arkadaşlarla konuştum, etrafta konuştum, biraz baktım. Gözlerim biraz beni geriye doğru itti.
Bugün çok yağmur vardı burada ama şu anda canlı yayın yapacak kadar bize bir imkan tanıdı. Bir tarafta konteynerler var, bir tarafta çadırlar var, bir tarafta enkazlar var, bir tarafta ne olacağı henüz belli olmayan binalar var. Velhasıl burada deprem hala canlı olarak izleri bulunuyor. Ama konumuz bugün o değil. İfade ettiğiniz gibi bakalım bizim buradaki çiftçimiz, yetiştiricimiz tam bir yıl önce meydana gelen depremden sonra ne yedi, ne içti, ne üretebiliyor, durum nedir? Önce Mahmut Bey'le başlayacağım. Mahmut Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın diye soramıyorum çünkü hem simandan hem de etraftan bunu anlıyorum. Ama bize bir yılda özetler misin?
Şimdi geçen sene yarın gibi tam bir yıl tamamı 6 Şubat'ta. Yani herkes gibi bizim de her şeyimiz vardı. 90 saniye gibi bir zamanda her şeyimizi kaybettik. Ve yapayalnız kaldık. Yani ne yardım gelebildi. Tabii yollar da arızalandı her şeyde. Yardım edecek belediye ekipmanları da zarar gördüğü için yetişemediler imkanlarımıza. Biz depremden sağ salim kurtulmayı başardık ama çoğu arkadaşlarımız, çoğu vatandaşımız başaramadı bunu maalesef. Ben 5 kişilik bir aileyim benim. Kaldığım apartmanda 7 kişiydik, 7 aileydik, 24 kişi. Allah'a çok şükür hiçbirimizin burnu kanamadı. Çok soğuk bir havaydı, -2 dereceydi, yağışlıydı. Dışarı çıktığında herkes gece kıyafetiyle dışarı attı kendini. Çok kötü bir şeydi. Yani o soğuğu korkuyla beraber iliklerimize kadar hissettik. Dışarıda barınacak yer yok, araç yok. Aracı olan araca bindi. Kaç kişi sığar bir araç? 3, 5, 6, 7 kişi kaç kişi sığar? Ben de çevremde toplayabildiğimi, ailemde, çevremi, akrabalarımı şu gördüğünüz sera, bizim aşağı yukarı 50-55 günümüz burada seranın içinden geçti. Çoluk çocuk buraya. Bir şekilde işte yıkılan evlerden dışarıda kalan boruları, soba borularını topladık. Derme çatma bir soba, sobamızı da gösterebilirim. Depremdeki sobamız buydu. Evet, kurduk, boruları uzattık. Yere bir şeyler açtık bulabildiğimiz kadar, evlerden çıkarabildiğimiz, yani deprem durduktan sonra işte o yıkıntıların arasından eşya çıkarttık. Buraya serdik. Şu gördüğünüz sera boydan boya çift sıra insan doluydu. Yatarken özellikle. Dışarıda ateş yakıyorduk ısınmak için. Biz bununla canımızla cebelleşirken bir de yağmalama meydana çıktı. Üzülerek söylüyorum, yani çevre sakinleriyle beraber kendini toparlayabilen, hızlı toparlayabilen arkadaşlarla beraber silahlandık. Evlerimizi bekledik.
Silahlandınız, nöbet tuttunuz.
Evet, evet. Yani av tüfekleri, silahlandık derken av tüfeklerimizi öyle diyelim, ağır silah anlaşılmasın. Av tüfeklerimizi, evde av tüfeği, ruhsatlı av tüfekleri olanlarla silahlandık, bekledik. Sağ olsun yani emniyet de, gelen emniyet de, tabii bu ikinci günden sonra emniyet yavaş yavaş gelmeye başladı. Gelemediydi.
Bu seralarda 50-55 günümüzü geçirdik.
Kaç kişi kaldı burada?
İlk hafta 65 kişi.
Ne?
65 kişi. Çocuklarla beraber.
Burada 65 tane fidan bile yok şu anda ya neredeyse ya.
Evet, 65 kişi şu serada. Benim bütün mahalle bilir. 65 kişi kaldık. İşte kim evinden ocak kurtardı, kim işte tencere kurtardı, getirdi, battaniye kurtardı, getirdik.
Battaniye kurtardı.
Odun getirdik, soba, zaten kömür ıslansa da yanıyor biliyorsunuz kömür. Bir şekilde çocukları, hedef çocukları ısıtmaktı. Biz bir şekilde ayakta durabiliyorduk. Araçlar burada, şu alanda burası araç doluydu şuralar.
Ha.
Araçların içinde yatanlar var. Biz burada emniyeti sağlarken yani adamlar emniyette kalabilmek için araçlarıyla gelip burada yatanlar oldu çevreden. Evet, çünkü biz
Doğru, uzamaya yer lazım.
evet yani bu şekilde. Daha sonra işte Sanayi Odası, Antalya Sanayi Odası bize bir küçük bir çadır gönderdik. Arkanızdaki çadır. Orada ben 9 kişi sığdırdım, içeride yattık. Orada da yaklaşık 15-20 gün kaldık.
Şu anda ekrana geliyor. Beyaz olan değil mi?
Evet, evet. Orada 9 kişi yattık. 9 kişi. Ancak sığabildik, bir şekilde sığdırdık. Kendi imkanlarımızla yavaş yavaş işte brandalar, sera brandası dediğimiz veya mavi brandalarını aldık. Sera demirinden bir şeyler yapmayı bildik. Yavaş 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 toparlandık. Bazı arkadaşlarımız Mersin'e, bazıları Antalya'ya, bazıları Marmaris'e gitti bir şekilde. En son ben ailemle beraber kaldım. Çünkü burası benim ekmek teknem. Üretim alanım burası benim.
Sen burada ne yapıyorsun? Ekmek teknende ne var?
Domates, biber, salatalık, kabak üretim yapıyorum. Sebze üretimi yapıyorum.
Full sera mı?
Evet.
Örtü altı yapıyorsun.
Evet, örtü altı. Örtü altı.
Bu bölgede örtü altı da var, açık da var değil mi?
Açık da var. Tabii benim de açıkta yaptığım sebzeler var.
Ne yaptınız?
Domates açıkta yapıyoruz, biber yapıyoruz. Acebek dediğimiz lübiye, Hatay'daki adıyla diyelim. Onu yapıyoruz, fasulye yapıyoruz, patlıcan yapıyoruz ama kabağı ben size örtü altı yapıyorum.
Kabak yapıyorsunuz.
Açıkta pek randıman tutturamıyoruz burada maalesef. Bu şekilde yani hayatımız devam ediyor.
Peki şu anda durumunuz nedir? Yani bir, bu ürünleri dikecek gübreniz var mı? Fideniz var mı? Hadi diktiniz, 10 maça aldınız, satacak alan var mı? Pazar var mı? Para var mı?
Şimdi şöyle değerlendiriyorum ben olayı. Geçen seneki 6 Şubat milattan önce, şimdiki 6 Şubat milattan sonra olarak değerlendiriyorum. Yani geçen sene 2 liraya aldığımız bir şey bu sene 4 lira 5 lira. Abartı yok, bunu bütün Türkiye biliyor. Bütün çiftçi arkadaşları bilir. 600 lira aldığım bir torba gübre, yani damlama gübresi diyelim, 1,5, şu anda 1500 lira. 2 lira aldığım tohum 5,5 lira şu anda. Daha yetiştirme maliyeti hariç. Yani deprem sanki bir şey yaptı. Milattan önce milattan sonra devrini başlattı burada. Ne oldu da yani bu depremden sonra bu fiyatlar %200'lere 300'lere çıktı? Bunu anlayabilmiş değilim. Geçen sene eğer ben 5000 kökle kendimi idame ettirebiliyorsam, hayatımı devam ettirebiliyorsam bu sene maalesef 15.000 kökle de onu zor başaracağım.
Kaybımız oldu. Çok iyi çalışan, yani tarlada çalışan işçi kaybımız çok oldu. Bu sefer işçi sıkıntısını yaşıyoruz. Pazarlama sıkıntısını yaşıyoruz. Üretim geçen sene depremden sonra, yani depremden sonra biraz daha az olmasına rağmen biraz da tüketimde zorlandık. Zorlandık maalesef.
Siz ürün...
Hallerimiz yıkıldı. Hallerimiz yıkıldı. Onun yerine yani çok hızlı bir şekilde hal yapılmadı. Biz kendi imkanlarımızla çevreye satabildiğimiz kadar Antep'e mal gönderdik, Maraş'a mal gönderdik. Urfa'ya gönderen arkadaşlar vardı. Mersin'e gönderen vardı. Bu şekilde malımızı tüketmeye çalıştık. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Ama çiftçinin gerçekten çiftçi çok zor durumda. Plastik örtü geçen sene 35-36 liraydı. Şimdi 80 lira dayandı fiyatı. Yani bir üretici bunu nasıl alacak? Sattığımız ürün belli. Bazen ihracat kapanıyor, duruyor. Belli bir sebeplerden dolayı duruyor. Tıkanma oluyor. Fiyat tepetaklak aşağıya çekilebiliyor. Yani biz piyasayı Antalya koşullarında da hepsini takip ediyoruz. Maalesef çiftçi çok zor durumda. Alım gücü düştü yani.
Peki, teşekkür ediyorum. Mustafa Koca Ağaoğlu. Siz hem bir çiftçi hem de piyasaya gübre tedarikinde de bulunduğunuz için çok da arazi geziyorsunuz doğal olarak, hem açık hem sera.
Evet.
Hem size de geçmiş olsun. Bir yıldır ne yediniz ne içtiniz, artı piyasa ne yiyip ne içiyor.
Teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle Agro TV Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum bize bu imkanı verdiği için depremin birinci yılından önce. Ben üretici olarak ve bir gübre bayisi olarak bu durumu biliyorum. Mahmut Bey her şeyi çok içtenlikle anlattı. İşte girdilerin biraz yüksek olması, işte buradaki biraz işçi sayısının azalması çiftçiyi biraz etkiliyor. İşte Mahmut Bey'in dediği gibi örnek atıyorum. Şu fide 2 liraya alırken şimdi 5 liraya 6 liraya alınıyor. İşte bu gübre maliyetleri. Hani buna bilmiyorum, işte bir çözüm bulmamız lazım. İşte burada çiftçinin biraz üretim yapıyor. Zor bir şekilde de olsa fırsatını vermiyor, yapıyor. Memleketini bırakmamış ama pazarlama sıkıntısı var. Pazarlamada biraz sıkıntı çekiyor çiftçimiz.
Genel olarak piyasadaki durumu nasıl görüyorsun? Başka alanlarda insanlar hala üretim yapabiliyorlar mı? Boş arazi var mı? Ya da arazi el mi değiştirdi?
Mehmet Bey, onu şey yapacağım. Biraz bizim bulunduğumuz çevrede bu örtü altı ve açık üretim yapan zepsede arkadaşlarımız da bir kısımları işi bıraktılar başka sektöre yahut da başka bir işe yöneldiler çalışmaya. Çünkü işçi sorunu var. Ha, boş kalan arazi var mı? Ekim alanı daraldı. Ekim alanı daraldı. Örnek atıyorum. Mahmut Bey örnek misal geçen yıl 15 dönüm ekiyorsa bu sene 5 dönüme düşmüştür.
Saha azaldı. Ekim sahası azaldı.
İş gücü azalınca, maliyet de artınca üretim azaldı.
Ya ister istemez çiftçi küçülmek istiyor. Küçülmek istiyor. Hani girdilerle işte o satacağı ürünün karşılığını alamıyor. Alamıyor.
Peki üretim dışında siz burada yaşıyorsunuz nihayetinde. Burada ben görüyorum işte konteynerler var. İnsanlar burada yaşıyorlar. Bir kısmı burada, bir kısmı başka yerde yaşıyor. Yeni binalarla alakalı gördüm gelirken yeni evler yapılmış. Yani depremden sonra bir imar, iskan, bir toparlanma çalışmaları var mı? Daha ne yapmak lazım?
Mehmet Bey, üzülerek söylüyorum. Ha yok desem de yalan, var desem de yalan, var. Var. Ama yeterli değil. Örnek atıyorum. 10 kişilik bir aile, 10 aile, kısım akraba bir kişiye bir ev çıkmış. 8-9 kişi biraz mağdur. Ama burada çiftçi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. O depremden sonra dahi ilk haftasında dahi üretime tarlaya gitmeye başladılar. Çünkü niye? En azından aç kalmamak için o soğuklarda mücadele ettiler. Mücadele ettiler.
Şu anda insanlar konteynerde kalmaktan mutlular mı?
Ya şimdi Mehmet Bey onu da diyeceğim. Örnek atıyorum, depremin ilk günleri yatacak yerimiz olmadı. İşte imkanlarımız vardı, evlerimiz vardı, her şeyimiz vardı. Bir anda, bir dakikada hiçbir şeyimiz kalmadı, kalmadı. Ama çadır, Mahmut Bey'in dediği gibi işte şunda 60-70 kişi yatarken örnek atıyorum şu bir konteyer bir insana saray gibi geliyor, saray gibi geliyor. Ama normalde geçmiş dönem olsaydı konteyeri yazıhane olarak kullanmıyordu millet. Ama şimdi bir saray gibi oldu ama bu gerçek Mehmet Bey. Ama örnek atıyorum burası 15-20 gün oldu herhalde taşınalı değil mi? Konteyner sakinleri. Çocuklar dahi oynarken tertemiz oynayabiliyorlar. Daha önce çamurun içindeydi.
Doğru. Mahmut Bey, bu konteynerleri herhalde Hatay'ın en büyük ikinci
Şu anda bir sorun yaşıyoruz. Mehmet Öztürk'ün röportajları devam ediyor ama görüntüler de her şeyi anlatıyor zaten ne yazık ki. Şu ana kadar da üreticimizin derdini dinlediysek eğer ki dinledik, çok yakından anladık dertlerini. Gerçekten girdi maliyetleri. Onlar bu büyük depreme, büyük felakete rağmen üretime devam ettiler. Önce canlarını kurtardılar, sevdiklerini yanlarına aldılar, işte sığındıkları yeri de gösterdiler bize ve ardından da üretime devam ettiklerini söylüyorlar. Fakat şu anda işte girdi maliyetleri bellerini büküyor. Kalacakları evler de tam olarak tamamlanmamış ama özellikle girdi maliyetleri, işçi sıkıntısı, iş gücü kaybı Bellerini büküyor, onu anlıyoruz. En büyük dertleri bu. Mustafa Koca Ağaoğlu ve Mahmut Yücel Hatay'dan çiftçi vatandaşlarımız anlattılar. Dileriz bu sorunları bir an önce çare bulur. Tabii aslında ülke genelinde zaten çiftçimizin, üreticimizin girdi maliyeti sorunu var. Bundan dertliler ama deprem bölgesinde tabii bu sorun 2 ile 4 ile 5 ile çarpılıyor. Çok zor şartlar altında üretim yapılıyor. Bir taraftan da ekonomik sıkıntılar, zorlu şartlar ama yine de üretimi devam ettirmeye çalışıyorlar. Tabii üretimden çekilenler de üretimden çekilen çiftçilerin de olduğunu, zor, mecburen çekilildiğini de anlattılar. Teşekkür ediyoruz. Agro TV program yapımcısı Mehmet Öztürk'e Hatay'dan bize aktardı sevgili seyirciler. Şimdi ben yönetmenime sorayım. Evet, bir reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra devam ediyoruz.
20-21 Şubat tarihlerinde Bakü'de düzenlenecek 2. International Agro Business Forum'da bölge ülkelerden gelen alıcılarla B2B görüşmeler yaparak hedef odaklı ihracat fırsatını kaçırmayın. www.agrobusinessforum.com.
Tarımın can damarı, küresel gıda üretiminde en önemli girdi kalemi gübre. İnsan için gıda neyse, bitki için de gübre odur. 25 yıllık tecrübemiz, 2 fabrikamız, 200 çalışanımız, yılda 500 bin ton üretim kapasitemizle 300 bayimiz aracılığıyla çiftçilerimize hizmet ediyor, en stratejik sektör olan tarım için çalışıyoruz. Farkımız, bitki ve toprak gerçeğine göre gübreler üreterek birim alandan kaliteli ve yüksek ürün alınmasına katkı sağlamak. Çünkü gıda varsa hayat var. Vitamin gübre. Farklı besle, fark at.
Bu gübrenin neresi devrim?
Her tarafı devrim. GTS verilerine baktığımız zaman 1 milyon tona yaklaşmış durumda. Neredeyse üçte birinin artık organomineralleştiğini gösteriyor.
Soru şu, 20-20'nin yerini 8-20 alabilir mi, alıyor mu, alacak mı?
Alabilir, alıyor, alacak.
Candem organomineral gübre, yeni nesil taban gübresi.
Süt ineklerinizin süt ve döl veriminden memnun değil misiniz? O zaman bize ulaşın, Gordes süt yemi çeşitlerini kullanın, işletmenize kâr ettirin. Çevrenize söyleyin, onlara da kâr ettirin.
Toprak. Dünya üzerinde yaşayan her ulusun vatanım dediği kutsal hazine. Özduman olarak 1976'dan beri bu toprak için çalışıyor, bu toprak için üretiyor, kalite ve ergonomiden ödün vermeden yeni fabrikamızda Türk ve dünya çiftçisine hizmet etmeye devam ediyoruz.
Özduman ismiyle dünyanın dört bir tarafına ihracat gerçekleştirerek ülke ekonomisine katkı sağlıyor, yaygın servis ve geniş bayi ağıyla sektörün önde gelen markası olduğumuzu kanıtlıyoruz. Özduman, bereketli tarım, yüksek verim.
Doğanlar Tarım Ailesi olarak yarım asırlık tecrübemizle pulluk, rotovatör, kültivatör, goble ve çizel gibi toprak işleme grubunda çiftçinin en çok ihtiyaç duyduğu ürünleri onlara sunmayı hedef alan bir firmayız. Misyonumuz ürün kalitesini ve müşteri memnuniyetini arttırmak, ulusal ve uluslararası tarım ekipmanları alanında bir sektör lideri olmak ve bu hedefe ilerlerken gücümüzü daima yerli sermayeden, paylaşımdan ve inovasyondan almaktır. Doğanlar Tarım, çiftçi doğanların markası.
Üreticimiz bilir. Agro Troya yaparsa en iyisini yapar.
Ürün almak isteyen, mahsul almak isteyen, para kazanmak isteyen bu işi yapacak yani. Yapınca da Kopenas.
Agro Troya. Beslerken koruyoruz.
Kızgınlık takibi. Sensap, hayvanın önceki hareket alışkanlıklarını analiz ederek kızgınlık belirtisi gösterip göstermediğini tespit eder. Bu sayede konsepsiyon oranı ve gebelik oranı artar, işçilik ve zaman tasarrufu sağlanır ve %95 doğrulukla kesin tohumlama zamanını belirler. Buzağlama aralığı düşer ve hayvandaki stresi azaltırken ayrıca abortla sonuçlanan gebeliklerin tespitini de sağlar. Sensap'la doğru kızgınlık tespiti ve hassas tohumlama zamanlaması yaparak doğum aralıklarını azaltabilir, hayvan verimliliğini artırabilir ve sürü performansını geliştirebilirsiniz.
20-21 Şubat tarihlerinde Bakü'de düzenlenecek 2. International Agro Business Forum'da bölge ülkelerden gelen alıcılarla B2B görüşmeler yaparak hedef odaklı ihracat fırsatını kaçırmayın.
www.agrobusinessforum.com.
Sevgili seyirciler, agroekonominin sonuna geldik fakat elbette Agro TV olarak deprem bölgesinden yayınlarımız devam edecek. Gün boyu yarın da yine deprem bölgesine kulak vermeye devam edeceğiz. Depremzede vatandaşlarımızın ve tabii ki üreticimizin, çiftçimizin sesini duyurmaya devam edeceğiz. Onların her zaman yanlarındayız. Yarın da tam bir yılı dolduracağız. Ve yurt genelinden anmalara da tabii ki ekranlarımızdan paylaşacağız. Şimdilik tabii programın sonuna geldik. Yarın 12'de yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.